Yeni Advent calendar yapıyorum. Part 2, son part. İki tane karton var ama diğerine sığmaz diye bunu aldım. Mağazadan çok az şeyler aldım diye düşünüyorum. Evet, bunları aldım toplam. Ya bana çok az geliyor. Benim için yeterli değil. Kızıma da aynı şey yapmıştım. Çok azdı benim için. Benim de 10 yaşında ve doğum günü yarın. Sizce sevinir mi? Bence güzel şeyler aldım ya. Son anda yetiştirmem lazımdı. Daha bir sürü video çekmem lazım. En sevdiği çikolatayı da aldım ve toplam bunlar. Bence çok az ya. Mistik de yardım etti, crazy girl. Tabii ki de Müge Anlı izleyecek. Mistik çekil çekil. Koca popolu. Ya Mistik çekil çekil. Oh yeah. Evet, yavaş yavaş yerleştiriyorum. İnşallah sevinir ya. Ben açsaydım onun yerine ben bence sevinirdim yani. Bana böyle şeyler alın, ben gerçekten de seviniyorum. Zaten belli oluyor. Bu videodan sonra hemen ablam vermem lazım hediyesini. Saat 4'te okuldan çıkıyorlar ve kapatma zamanı geldi. Ve bitirdik. Çok tatlı oldu bence, kocaman. İnşallah mutlu olur ya. Ne düşünüyorsunuz? Ve 12 Mart'ta benim doğum günüm geliyor. Bana ne gelsin? Ne yapalım bilmiyorum. <laughs>